Şuna bak. Şuna bakar mısınız? Harika. sekiz bin beş yüz T L mi? Kedi bakmak ne kadar pahalıymış. sekiz bin beş yüz T L'ye ben kendimi yatak yaparım. Ben kendim yatak olurdum sana. Nasıl yani? Veya da bakın şurada da var. Aslında bunları alıp üzerine peluş kaplamışlar yani. Yaptıkları şey budur. Oha şu çok iyiymiş. Baksana. Şuraya da girebilir ve şuraya da girebilir. Aa bunlar çok iyi bence. Bunlardan biri olabilir. Bakalım bu düz sadece. Bu çok bir de büyük. Çok uzun. Ama şu her kata çıkabilir. Yani daha katlı. Bence çok katlı olması çok güzel. Eğer kedi bakıyorsanız kesin şunlardan görmüşsünüzdür. Bunlar otomatik tuvalet temizleme şeyleri ve çok pahalılar. Baksana çamaşır makinesi gibi, tam kediler çamaşır makinesine falan giriyor ya. Bunun içine girip yapacak ve otomatik temizlenecekmiş.
Tabii efendim.
Aa şu da çok güzelmiş. Bir şey söyleyeyim, ben bunları kendim yaparım. <laughs> Daha güzelini yaparım eminim. Nasıl çalışıyor? Radarı var falan. Çok enteresanmış. Bunlar çok iyi. Aa tarak da alalım tüyleri için. Bu köpek için ama galiba.